Berkman Dulcan'la Manşet Malatya programına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugünkü konuğumuz Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Erkan Özgür. Kendisiyle e, depremi konuşacağız. Özellikle e, Malatya uzun zamandır e, Elazığ Pütürge e, denkleminde diyelim birçok deprem oluşuyor. E, gecede malumunuz e, İzmir'de bir e, deprem oldu. Geçtiğimiz günlerde yine e, işte Çelikhan'da e, olan bir deprem Malatya'yı da oldukça sarsıyor. E, başkanım öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Öncelikle bizi izleyen e, izleyicilere ve sizleri e, sizlere e, bizi bu kanalda yer verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
E, ben hemen aynen bu
Biliyorsunuz bu son zamanlarda hani depremle alakalı işte Malatya'da biliyorsunuz son on beş yirmi gün içerisinde dört büyüklüğünde iki tane deprem meydana geldi Pötürge'de.
evet
İşte dün işte İzmir'de bir beş nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi.
evet.
Biz depremle artık yaşamaya alışmamız gerekiyor. İşte özellikle Malatya e, tarihi boyunca iki kere yerle bir olmuş bir ilden bahsediyoruz depremlerden dolayı. E, şimdi biz hani Malatya'da işte iki bin on dokuz yılında olan e, Sivrice depreminden sonra işte irili ufaklı birçok depremler Pötürge ile bizim işte Doğanşehir tarafında çok etkili bir şekilde depremler meydana geldi. Bir Doğu Anadolu fay hattının bir kolu olarak. İşte Malatya fayı dediğimiz işte Sürgü'den başlayıp Doğanşehir, Arguvan, Akçadağ, Hekimhan, Ovacık'a kadar bir faydan bahsediyoruz. O fay da çok hareketli bir fay. O fay da son üç dört yıl içerisinde bir sürü depremler ürettiler. Şimdi bizim deprem beklediğimiz yerlerden bir tanesi e, işte şey e, Doğanşehir ya da işte şöyle diyeyim Erkenek'ten Çelikhan hattının arasında bir deprem bekliyoruz. Niye bekliyoruz? Çünkü buradaki faylar boşlukları doldurdukları için, sismik boşlukları doldurdukları için, enerjisini boşalttığı için bu enerjiyi şimdi buraya vermeye çalışıyorlar. Evet. Buraya baskı yapıyorlar. Yani bizim şöyle diyeyim jeolojik tabirle Arap levhası e, Anadolu levhası var. Bunlar işte iki levha arasında fay hatları oluşur. İşte Arap levhası Anadolu fayını, Anadolu levhasını sıkıştırıyor. Altına dalmaya çalışıyor. Daldıkça enerji üretiyor. Enerji ürettikçe ne oluyor? Depremler meydana geliyor. Biz şimdi bu hattan korkuyoruz. Ee, ki bu hatta da deprem olacağı ama ne zaman olacağını bilemeyiz tabii ki ama e, bu ay bu hat biraz çok tehlikeli bir hatta benziyor.
Peki özel peki özellikle inşaat alanının da bu bölgelerde oldukça çok olduğunu görüyoruz.
Benziyordur öyle.
Yani Malatya fay hattında ama e, yapılan çalışmalarda veya yapılan inşaatlar genelde bu fay hatları üzerinde. E, sizce yeterli derecede önlem alınarak yapılabiliyor mu inşaatlar? Yani belediyeden veya e, onay alınan merkezler buraları yeterlice inceleyebiliyor mu?
Ya şimdi şöyle, evet, şimdi şöyle Türkiye'de yirmi dört tane il, e, yüz on tane ilçe, beş yüze yakın mahalle ve köyler fay hattı üzerine yer alıyorlar.
Evet.
Biz fay yasası diye bir yasa söyledik bizim genel merkezlerimiz e, oda olarak. Fay yasasında ilgili e, İçişleri Bakanlığı bir düzenleme yaptı ama tam anlamıyla daha bitmiş değil. Mesela illerin İRAP raporu diye bir raporu vardı. Mesela işte Afet İşleri e, Genel Müdürü'nün hazırladığı, Malatya'da Afet İşleri'nin e, organize ettiği e, bir rapor var. Bu rapor yayınlandı. Fakat o rapor içerisinde kurumların çoğunun görüşü yok. Yetkililere sorduğumuzda biz o kurumlara görüş olarak sorduk ama kimse gelip de bize katılmadı. Katılmadığı için İRAP raporu var. İRAP raporu dediğimiz rapor e, depremden önce neler yapılması gerekiyor, hangi tür önlem alınması gerekiyor, bunu hazırlayan bir rapordur. İRAP raporu dediğimiz raporu. Bir de deprem sonrası yapmamız gereken şeyler vardır. Onda da sanırım AFAD tarafından daha hazırlanmamış gibi görünüyor. Ee, şimdi bir de şimdi şöyle bir şey var. Mesela hani belediyelerle ilgili şimdi yapı denetim e, kurulmadan önceki binalar vardı. Bir de yapı denetimden sonra tabii yapı denetim olduktan bu tarafa binalar daha sağlam gibi geliyor. Daha sağlam yapılıyor gibi geliyor. Onun için e, hani şey yapmamız gerekiyor. E, bina yap, e, yapı denetimlerden sonra binalar biraz daha sağlam olmaya çalışıyor. Sağlam yapılıyor. Fakat şimdi yapı denetimlerinde şöyle bir sorun var. Bizler statiğe altlık teşkil ediyoruz. İşte zeminetleri yapıyoruz. Ona göre değerler veriyoruz. Evet. Statik proje ona göre çıkıyor. Ama yapı denetim firmalarının ne, maalesef jeoloji mühendisi yok. Olması gerekiyor. Ama yok. Mesela tabii yok yani bu burada suç işleniyor yani.
Bu büyük bir sorun.
Şimdi şöyle bir şey. Ee, Malatya'da ilgili belediyelerin çoğunda özellikle Malatya Merkez Büyükşehir Belediyesi, Yeşilyurt ve Battalgazi'de biz ruhsatlara imza atmıyoruz. Normalde yasal hakkımız. Ama attırmıyorlar. Atmamız gerekiyor. Yani sadece böyle deprem olduğu zaman bir iki panel yapayım, şöyle yapayım, böyle yapayım de bu işler olmuyor. Bu neticede insanla alakalı olan bir şey. Bu insanla alakalı olduğu için bunun partisi de olmaz. Siyasi bir görüşte olmaması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi toplanma merkezleri var.
Evet, ona geleceğim. Mesela yirmi dört Ocak'ta bir Sivrice depremi yaşadık.
Evet.
Bu depremde Malatya'da da büyük hasarlar oluştu. Ee, iki sorum olacak da önce toplanma merkezlerine değineyim. Ee, vatandaş gece yarısı soğukta dışarıda kaldı. Camiler kapalıydı, kilitliydi.
Evet.
Vatandaşlar nerede toplanacaklarını bilmiyordu. Herkes e, arabası olan arabasının içinde, arabası olmayan akrabası varsa akrabasına. Ama toplanma merkezi olarak işte bizlerin bildiği bir İnönü Stadyumu, işte stad olarak söyleyelim, eski stadyum.
O da yıkıldı, belediye yapıldı yerine.
O da yıkıldı, belediye oraya şey yaptı, aile bahçesi yaptı diyeyim.
Bahçe yapıldı.
Bizler nerede toplanacağız? Yani bu neden halktan saklanıyor diyeyim daha doğrusu.
Halktan şöyle, esasında halkı bilinçlendirmiyorlar. Malatya'da yetmiş beş tane toplanma merkezi var.
Bunları yetkililere siz sorduğunuzda işte yetmiş beş tane toplama alanı olduğunu, bu toplama alanında tabelaların olduğunu, burası toplama alanı dediğini, barkodlu olduğunu, okuttuğun zaman işte nereye geldiğini sana söylüyor diyor. Hangi, hangi mahallenin nerede topluyor söylüyor diyorlar ama ben şimdiye kadar hiç görmedim.
Ben hiç görmedim.
Bak ben Jeoloji Mühendisleri Oda Başkanıyım. Ben görmedim.
Biz de gazeteciler olarak görmedik.
Ama yetkiye, yetkililere sorduğunda var. E şimdi sen büyükşehir olarak ya da ilgili belediyeler her şeye mesaj çekiyorsun.
Evet.
E insanlara da bir mesaj çekin ki deprem esasında sen toplumuna şurası de. Bir ikincisi halkta da böyle bir e, halk da depreme hazır değil. Niye hazır değil? Şimdi deprem oluyor. Dışarı çıkıyorsun. Arabalara tıkışıyorsun. Köyüne gidiyorsun. Yolları tıkıyorsun. Yolları tıkadığın için ya AFAD, itfaiye, ambulans, jandarma, polis yoldan gidemiyor. Yani acil müdahale etmesi gerekiyor.
Evet.
O enkazda kalan insanlara yardım etmesi gerekiyor. E sen trafiği işgal edersen bu sefer bunlar gecikiyor. Halk da böyle biraz böyle deprem olduktan sonra birden arabalarına binip de gitmemesi gerekiyor. Yani halkı biraz bilinçlendirmek gerekiyor. Ne yapmak gerekiyor? Panel yapmak gerekiyor mesela. Mesela kenti yöneten yöneticilere sormak lazım. Soralım da burada. İşte valiye, büyükşehire, ilçe belediyelerine. Ya Naci Göre diye bir hocamız var. O jeoloji mühendisi, uzmanlığı.
Evet.
<clears throat> Onunla, ondan ziyade bir sürü bu fay hattıyla ilgili depremle çalışmış bir sürü insanlarımız var. Akademisyen arkadaşlarımız var.
En basiti yakınımızda İnönü Üniversitesi var.
Bunlar tabii tabii yapmışlar bunlar. Bunlar depreme çalışmışlar. Bu arkadaşları çağırın Malatya'ya. Bir gelsin anlasınlar şehrin. Aa ben buradan söyleyeyim. Naci Göre Hoca'yı ben çağırırım. Ama işte Vali Bey, Emniyet Müdürü, işte ilgili kurumlar, AFAD olsun, belediye olsun. Bu yetkililerle bir araya gelip, kenti yöneten yetkililerle bir araya gelip Naci Hoca bir söylesinler. Naci Hoca gelsin burada anlatsın. Halka açık yani bir panel yapsın, anlatsın. Deprem nasıl olur, önce ne yapmamız lazım, sonra ne yapmamız gerekir bir anlatsın. E biz sadece nasıl yapıyoruz? Deprem olduktan sonra bir iki panel yapıyoruz. E deprem oldu iki bin on dokuzda. Bir iki tane panele katıldım ben de geçtim. Ne değişti? Değişen hiçbir şey yok.
Evet.
Yani planlama yapıyorsun. beş binlik planlama yapıldı Malatya. Büyükşehir Belediyesi Malatya yirmi beş binlik, beş binlik plan yaptı. Binlikler yapılıyor. Hangi odanın görüşünü alındı? Sen şimdi önümdeki kırk yılın planını hazırladın. Neye göre hazırladın?
Yaptığım olduğuyla olmuyordu.
Hangi sivil toplum kuruluşunu çağırdığında bilgisini aldın? Yani biz burada söylerken biz vatan haini değiliz ya. Biz doğrusunu onu söylemeye çalışıyoruz. Vatandaşın iyi olması için, depremde az hasar görmesi için, depremde az insan ölmesi için biz mücadele ediyoruz. Yaptığımız şey bu ama kimse şu ana kadar e, dediklerimizin e, bir yere varmadı.
Peki bur- burada hemen şunu sorayım.
Yapılmadı.
Özellikle yirmi dört Ocak depreminden sonra e, gelen şikayetlerin birçoğu şöyleydi. Ağır hasarlı birçok binaya orta hasarlı veya hafif hasarlı şeklinde imza atıldı. Ama daha sonradan o hafif hasarlı olarak görünen yerin de kendiliğinden yıkıldıktan sonra e, belediyeler bir yanlışlık olmuş şeklinde e, açıklamalar yaptılar. E, tabii ki sizlere de konuyla ilgili bilgi mutlaka geliyordur. E, Bunlar neye göre nasıl veriliyor?
Ya şimdi deprem olduktan sonra Malatya'da e, sadece buradaki kurumlardaki e, personel yetişmediği için dışarıdan personel geldiler. Bunlar geldiler çok acil bir şekilde işte e, depremle depremden sonra nasıl bir hasar görmüştür diye gözlemsel olarak veya da bazen çekişle sıyırarak e, şey yaptılar. Yani bir rapor hazırladılar. Ya fakat sizin de bir önce dediğiniz gibi bize de geliyor mesela. Adama ağır hasarı veriyorsun. Ondan sonra dönüyorsun bunu hafife çeviriyorsun. Veya hafif veriyorsun. Ondan sonra dönüyorsun bunu ağıra çeviriyorsun.
Aynen.
Mesela Malatya'da dört K sitesi vardır. Gazi sitesinin bu tarafında. Hasan Bey Caddesi üzerinde. Şimdi orası altı bloklu bir yer. altı ya da yedi bloklu bir yer. Sen öndeki üç bloğu yıktın. Arkadaki dört bloğu yıkmadın. E bunda kullanılan demir aynı. Beton aynı. Zemin aynı. E bunlar yıkıldı, bunlar niye yıkılmadı? Madem yıkacaksan, e şimdi Sivas Caddesi'nde sen gittin iki tane göstermelik bina yıktın.
Aynen.
E şimdi hani bizim böyle deprem olduktan sonra ki Malatya'da sıvılaşan zemin çok az olduğu için öyle birden binanın alta göçmesi bir şey yok. Ama işte bitişik nizam olması, binalardaki e, yapılan zeminle ilgili yapılan gerekli önlemlerin alınmaması, bunlar bir depreme şeydir. Ama yüksek e, derecede ya yedi nokta beşin üstünde bir deprem olduğunda yeni de binada olsa eski de olsa buna da çok yapacak bir şey kalmıyor.
Doğru.
Yani hani e, bunları mesela e, sorarsınız gerçi işte imar barışı var işte gündemde şu bu bilmem ne.
O imar barışını şöyle soracağım. Mesela e, ben diyeyim e, işte e, bilgisizce evim tek katlıysa üç kata çıkartıyorum, dört kata çıkartıyorum. Herhangi bir zemin etüdü yaptırmıyorum.
Ne?
Sonra devlet bana diyor ki e, ben barış çıkarttım, imar barışı. Ben gidiyorum parasını yatırıyorum, imar barışından yararlanıyorum. Yarın öbür gün olası bir depremde bina yıkıldığında suçlu direkt müteahhit oluyor veya şey oluyor.
Sorumlusu kim?
Şimdi e, imar barışının sürekli çıkartılması hem kaçağın önünü açıyor hem de insanları yanlışa teşvik etmiyor mu?
Ediyor ama bir rant sağlanıyor. Devlet ondan para alıyor. Şimdi şöyle. Şimdi sen binayı yaparken, zemin etüdünü yaparken üç kata göre yaptın. Statiğini ona göre yaptın. Sen onun üzerine bir yük daha korsan metrekareye gelecek yük arttırıyorsun.
Evet.
Arttırdığın zaman depremde bu bina çöker. Çünkü statiği ona göre yapılmış. Ayakta durması ona göre bağlı. E ne yapıyor devlet? Ona ruhsat veriyor. Ruhsatlandırıyor. İşte gidiyor harç yatırıyor. Ondan sonra imar barışından para kazanıyor devlet. Şu anda da gündemde var. Ama meclise gelen sanırım daha gelmedi. Gelecek diye halk bekliyor.
Evet.
Beklediği için de bir sürü yapı yapıyor şunda. Şehrin merkezinde bile yapılıyor.
Doğru.
Mesela bu depremden sonra birçok ilçede bir sürü kaçak binalar yapıldı. Neye göre yapıldı?
Hangi projeye göre yapıldı? Kimse bilmiyor.
Nereden onay alındı?
Nereden onay aldı? Bunları iyi bir denetlemek lazım. Fakat denetleme e, bakımından çok da belediyeler çok da aktif değil. Özellikle ilçe belediyeler. İşte insanlar iki bin on dokuzdaki depremden sonra e, işte bu pandemiyle birlikte işte insanlar köylerine bir ev yapayım, gideyim oturayım, başımı sokayım, orada oturayım falan diye düşündüler ve çoğu da ruhsatsız yapıldı.
Evet.
E, ruhsatsız yapıldığı için yarın bugün o iş, yarın bugün herhangi bir deprem olduğunda, herhangi bir kayma olduğunda bunların sorumlusu kim olacak? Bunlar e, tabii.
İşte bunları düşünmeden yaptığımız için. E, peki ben şey soruyorum. Bunu genelde merak ettiğimden dolayı soruyorum. İşte bir Kernek Meydanımız vardı.
Evet.
Kernek Meydanı'yla sürekli oynanarak e, değişik bir hale getirildi. E, benim e, sorum aslında bunun şu kısmıyla alakalı. Fuzuli'de birçok iş yeri sahibi işte e, depoları veya binalarının altını suyun bastığını söylüyor.
Evet. Evet.
Bu su basmaları da bana göre tabii ki e, sizler daha iyisini bilirsiniz. E, binanın altlarını çürütüyor. Gerek demirleri gerek e, toprağı.
Evet.
Yarın öbürsü gün olası bir depremde buralar için neler söyleyebilirsiniz? Yani buralar için de yine bir jeoloji mühendisliği odasından veya bir jeoloji mühendisinden e, etütle ilgili bilgi alınmış mıdır? Buranın sonradan ne olacağı ile ilgili, yoksa yaptım olduğuma mı getirilmiştir buralar?
Vallahi Kernek Meydanı'na ilgili orayı büyük şey yapıyor sanırım, e, yapıyor ama onunla ilgili zemin etüdü yapmış mıdır?
Evet.
Yapmıştır diye düşünüyorum. E, Ben hani oranın e, herhangi bir çalışmanın ne, ne türlü bir çalışma olduğunu bilmiyorum.
Hı.
Fakat suyla ilgili şöyle, zaten o orası zaten yeraltı suyu bakımından çok yüksek yerler.
Evet.
Sen şimdi oradaki suyu zaten kaybedemezsin. Eğer orada fore kazıklar falan yapmışsan yukarıdan gelen su aşağıdaki otomatikman su miktarını arttırmıştır. Yani atıyorum yeraltı su seviyesi ikide ise bire çıkarttığı için oradaki insanlar da otomatikman e, şey olmuştur. E, ne derler? E, suyu hissetmişlerdir. İşte nemden dolayı bodrumlarına su basması, nemlenmesi bundan olmuştur diye düşünüyorum.
Bu bina çürümesine neden olur mu?
Bina çürümesine şöyle, e, tabii ki olur yani. E, çünkü sen altta drenaj sistemi yapmazsan, e, drenaj yapmazsan, binayı suyun içine korsan, herhangi bir önlem almazsan zaten çürür.
Hı hı. Bu fore kazık olayını biraz açabilir miyiz? Yani
Yani fore kazık dediğimiz sistem şu. E, zeminin taşıma kapasitesi verdiğimiz değerin e, üstündeyse, işte diyelim bizim verdiğimiz metrekareye düşük, e, düşen e, yük miktarı bir tonsa, İşte oradaki zeminde bir nokta üç ise bizim verdiğimiz değerin altında üstünde kaldığı için biz oraya fore kazık öneriyoruz. Fore kazık dediğimiz sistem, o yapacağımız parsel içerisindeki sağlam zemini buluyoruz.
Evet.
O fore kazıkları sağlam zemin üstüne koyuyoruz. Binayı da fore kazığın üstüne koyuyoruz.
Peki Malatya e, dedik ya deprem bölgesi.
Evet.
Malatya'da özellikle fore kazığın gerçekten ihtiyacı olan bölgeler e, hangi bölgeler?
Bölge çevre yolunun altı mesela.
Yani Melek Baba,
Akpınar tabii tabii Akpınar'ın olduğu yerler, Çavuşoğlu'nun olduğu yerler, e, işte ona e, ne der, e, şehir merkezi, Kışla Caddesi, buralarda yapılması gerekiyor.
Taştepe, Yeşiltepe.
Çünkü buraları yeraltı
Peki yeni yapılan binalarda yapılıyor mu bunlar?
çoğu da yapılmıyor.
Ve bu da açıkçası deprem riskini daha da arttırıyor.
Çoğunda yapılmıyor. Tabii tabii çoğunda, çoğunda yapılmıyor. Çünkü niye? Bu dediğim yerlerde e, yeraltı su seviyesi çok yüksektir.
Hı hı.
Biraz da kum oranı yüksek olduğu için burada e, çok sıvılaşma olmaz ama işte depremde suyun da kendine göre bir kaldırma kuvveti olduğu için deprem esasında şiddetini biraz daha arttırıyor. E bir de burada bitişik nizam buralar.
Peki
Normalde kentsel dönüşüm mesela bir an önce kentin kentsel dönüşüme girmesi gerekiyor. Eski binaların yıkılması gerekiyor. Çünkü Malatya'da nereden baksan yüzde şehir merkezinin yüzde elliye yakını eski binalar. Ta altmış yetmiş yıl önce yapılmış binalar. Bir de hani böyle binalarda güçlendirme çıkıyor mesela. Biz güçlendirmeye çok tasvip etmiyoruz esasında. İşte iki bin on dokuz yılında Malatya'nın bir ilçesinde bir resmi bina yapılmıştı. Buna e, şey yapmışlardı, güçlendirme yapmışlardı. iki bin dokuz depremde yıkıldı.
işte güçlendirme derken şu an postane, merkezdeki postane, e, çalışma sosyal güvenliğe bağlı İşkur, buralarda hep şey yapıldı.
Anladın mı? Yani evet. Ya tabii mesela hani okullar var mesela. Şimdi insanlar deprem olduğu zaman e, bu okullar, resmi kurumların birçoğu insanların toplanma merkezleridir. Yeri geldiğinde orayı hastane olarak kullanabiliyorsunuz. Ama bizde mesela son iki bin on dokuzdan bu tarafa olan depremden sonra okulların birçoğuna güçlendirme verdiler. Neye göre verdiler? Nasıl verdiler? Ölçümleri tam yapıldı mı? Bunlar kafalara soru işareti. Ben çok doğru yapıldığına inanmıyorum. Çünkü örnek vereyim mesela yapı denetimler bir binadan sorumlu on beş yıldır. on beş yıl sonra sorumlu değildir. E şimdi örnek vereyim işte okul ismi çok da vermek doğru olmuyor ama işte eski yapılan okullar var. seksen yıllık, yetmiş yıllık okullar var. Sen buna güçlendirme çıkart. E neye göre güçlendirme çıkart? İlk sen yenisini yapsan daha avantajlısın.
En önemlisi bu Fuzuli'de işte Fırat İlköğretim Okulu yıkıldı, yeniden yapıldı.
Gibi. Evet, şu anda Malatya'da belki yüz kırka yakın bir yeni bir okullar yapılıyor.
Evet.
İşte e, projelere falan proje aşamasında. Bunlar güzel şeyler. Yapılsın. Eskileri yıkılsın, yerine yenileri yapılsın. Ama yenileri yapılırken de şöyle yapılıyor. İşte anaokul, ortaokul, lise aynı parsel içerisinde.
O da bir şey, sıkıntı yani.
Risk.
Tabii risktir yani, sıkıntı yani.
Peki e, yani e, depremle yaşıyoruz açıkçası.
Biz depreme hazır değiliz.
Heh, şunu soracağım.
İşte Malatya'da onu söylüyor.
Milli Eğitim Müdürlüğü ile şöyle bir e, hiç istişare yaptınız mı? Okullarda deprem dersleri verilsin. İşte e, haftada bir saat ve iki saat bir deprem dersi konulsun. Öğrencileri bizler ilkokul itibariyle depreme hazırlayalım şeklinde e, bir projemiz oldu mu?
Biz onlara çok müracaat ettik ama sanırım onu e, şey yapıyor. E, İtfaiye Daire Başkanlığı Büyükşehir'de ve AFAD ekipleri yapıyor. Yani her sene okullarda bir günde daha, yani bir günde bir saatine dair bir şey veriyor, bir eğitim veriyor. Ama tek bir sefere mahsus.
Peki yani ha onu söyleyeceğim. Yani e, bir dönem e, yedi, altı ay, yedi ay, sekiz ay her neyse öğrenciler dokuz ay okula gidiyorlar.
Yani çok şey değil. Evet.
Sadece bir yılda bir defa verilmesi e, bir çocuğun aklında ne kadar yer edebilir?
Ya tabii yani onu şimdi hani e, AFAD'ın sanırım bir şeyi vardı. Bu çocuklarla ilgili böyle bir oyun, e, çizgi film gibi karakterler yaratmıştı.
Evet.
Onlarla ilgili şeyler hazırlıyordu ama e, tabii şimdi çocukların çoğu ya çocukların çoğu şimdi internete çok yakın oldukları için <laughs> aslında oradan çok öğreniyorlar.
Hatta bir iki belediyemizin de deprem şeyi var.
Mesela benim çocuğum da var. Mesela deprem çantası hemen hazır şekilde bekliyor. Şimdi ne demiş ya duymuş ya da işte yetkililer gelip anlatmıştı veya benden duymuştur.
Hı hı.
Deprem çantası hazırlıyor. Bazen de mesela şey de var. İnsanlar deprem olduğu zaman yüzde on beşine yakın içerideki eşyalardan dolayı vefat ediyor.
Evet.
Eşyanın çok yoğun olması veya sabitlememe. Mesela hani o deprem esnasında üstüne düşüyor. Gece deprem oldu üstüne düştüğünde onun altında kalabiliyorsun. Bunlara da biraz dikkat etmek gerekiyor. Yani halkı bilinçlendirmek gerekiyor. Halk çok bilinçsiz deprem yönünde. Kentte Malatya'daki olan büyük depreme hazır değil. Sıkıntı burada.
Hazır değiliz.
Biz elimizden ne geliyorsa her türlü taşın altına elimizi koymamıza hazırız biz. Ama biz oda olarak herhangi bir kurum şimdiye kadar arayıp da gelin birlikte çalışalım, şöyle yapalım, böyle yapalım demediler.
Peki şunu sorayım. Valimiz Hulusi Şahin yeni geldi Malatya'ya.
Aktif bir vali, çalışkan bir vali.
Aktif de çalışkan da, hatta Batman'da da gerçekten çok sevilen, çok popüler, Batman'ı Batman yapan valilerden biri oldu.
Evet, evet, evet. Evet. Evet, evet.
Ee, Sayın Valimizden bir randevu alıp e, bu düşünceleri paylaşmayı düşünüyor musunuz? Mesela özellikle Naci Görür gibi e, birkaç profesörün Malatya'ya en azından e, ayda bir e, gelip e, düzenli olarak konferanslar.
Düşünüyoruz. Ya ayda ayda bir değil mesela hani burada bir panel yapması, burada bir kent yönetimi yöneticilerin biraz önce dediğim gibi e, Naci Görür Hoca ile bir görüşseler.
Evet.
Çünkü Naci Görür Hoca'yı ben çağırsam, ben Malatya'da e, kurumlar gelmekten sonra hocayı buraya getirip konuşmanın bir mantığı olmuyor.
Bunu inşallah valiyle görüşürsünüz.
Tabii tabi bunu bunu bu bunu kentin yöneticilerinin yapması gerekiyor.
Vali de kabul eder.
Biz de öne ayak olmamız gerekiyor. Biz de hocaya rica ederiz.
Aynen öyle.
E, Sayın Valinin aktif olduğunu, çalışkan olduğunu biliyorum. E, işte biz de siyasetle uğraştığımız için biraz da onunla Veli Bey'le birlikte gitmiştik, ziyaret etmiştik, tanışmıştık ama biz oda olarak gidip ziyaret etmedik.
Evet.
Kendisini ziyaret edeceğiz, bu şey, dileklerimizi söyleyeceğiz. Ee,
Yani güzel olur çünkü Malatya deprem kuşağı bölgesi. Yani artık biz e, her gece e, veya gün içerisinde sallanıyoruz.
tabii.
Depremler zaten genelde gece <laughs> uykuda yakalıyor insanları. E, ama e, bu konuyla ilgili en azından birilerinin bir adım atması gerekiyor. E, Erkan Özgür olarak, Jeoloji Mühendisleri Odası olarak da bunu en azından öncü olursanız e, gerçekten güzel bir başlangıç olur diye düşünüyorum bundan sonrası için en azından.
Valla biz elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Biz yıl, biz Malatyalıyız yani bu yörenin insanlarıyız.
Evet, kesinlikle.
Ee, tabii ki yani deprem olacak ama ne kadar az insan ölürse o kadar iyi olarak düşünüyoruz. Öyle düşünmek zorundayız.
Mesela Japonya'da e, olası bir depremde çok
Ee, yani o, o seviyeye biz daha gelmedik. Ee, ama depremde bir gerçeği var.
maalesef.
Ee, işte afet sorunu, afet, afettir yani bu neticede. E, tabii ki insanlar ölüyor, yaşamını yitiriyor. Önemli olan az zararla çıkmaktır. Biz onun peşindeyiz. Deprem olmadan önce nereye yapmamız gerekiyor? Deprem olduktan nereye yapmamız gerekiyor? Bunu halkı bilinçlendirirsek ölü sayısı veya yaşama daha çok sıkı bağlanırsın, daha çok bilinçli olursun. Ondan sonra herhangi bir deprem olduğunda riski azaltırsın yani. Bizim amacımız riski azaltmak.
Kesinlikle. Programın da programın da sonlarına geldik.
Riski minimuma indirmek. Evet.
Konuşamadığımız <laughs> konu var mı bilmiyorum.
Çok evet. Evet.
Çok fazla, haddinden fazla. Ee, bu anlamda e, söylemek istediğimiz, e, gerçekten önemli gördüğünüz ama değinemediğimiz bir konu varsa onu da sizden almak isterim.
Ya şimdi değinemediğimiz konu çok esasında da e, hani işte yapı denetimlerinden bahsettik, ruhsatlardan bahsediyoruz.
Evet.
Kentin yöneticilerinin bir an önce adım atması gerekiyor. Malatya büyükşehir mesela, büyükşehir olmasına rağmen Malatya'da deprem dairesiyle ilgili herhangi bir birim yok. İlginçtir yani. Birim yok.
Bu çok ilginç.
Yok yani burası fay hattı üzerinde yer alan illerden bir tanesi.
Deprem dairesi.
Evet yani deprem dairesi yok mesela Malatya'da. Olması gerekiyor. Ee, işte yetkililerin yetkililerin bir an önce işte kenti yöneten yöneticilerin bir an önce o benim dediğim işte paneldir, çalışmadır, şunları bunları bir ön ayak olup bizler de ön ayak olup Naci Hoca'yı buraya getirip bir görüşmek gerekiyor. Çünkü Malatya Doğu Anadolu fay hattı üzerinde yakınında yer alan illerden bir tanesi. Bunun, şimdi Malatya'da Doğu Anadolu fay hattı var.
Kaç fay hattı var Malatya'da?
Onun segmentleri vardır. Mesela işte Akçadağ'dan işte Doğanşehir'den başlayıp Doğanşehir, işte e, Arguvan, Hekimhan, Akçadağ, Kemali, oradan Ovacık'a giden bir Malatya fayı var.
Evet.
İşte Doğanşehir'in kendi arasından gelen Doğanşehir sürgü segmenti var. Bunlar segmentlerdir mesela.
Evet.
İşte bizde en, en önemli şey Doğu Anadolu fay hattı.
İşte Sivrice'den başlayıp Pötürge, Pötürge'den başlayıp e, Doğanşehir, e, Erkenek'e kadar bir fay hattımız var. E, Sincik fay hattımız var. Yani bunlar e, ta şeye kadar gidiyor işte Maraş Türkoğlu, Türkoğlu'na Hatay'a kadar gidiyor. Bu hat tehlikeli bir hat. Çünkü bu taraflar kırıldı. İşte Van'dan başlayıp Bingöl'e kadar, Muş'a kadar, Elazığ'a kadar, Pötürge'ye kadar oradaki fay hattı kırıldı. Boşluğunu bitirdi. Enerjisini boşalttı en azından. Şimdi enerjisini nereye veriyor? Bu tarafı vermeye çalışıyor. İşte dediğimiz neresi? Çelikhan Erkenek hattına vermeye çalışıyor. Orayı sıkıştırıyor. Şu ana kadar belki beş bine yakın deprem oldu iki bin on dokuzdan bu tarafa. İrili ufaklı. E ne oluyor? Enerji oraya biriktiriyor. Enerji biriktir, biriktir, biriktir. Bir yerden kırılacak yani. Umarım beş üzerinde üç dört tane deprem olur da işte en azından enerjisini biraz boşaltır ki büyük depreme neden olmaz. Temennimiz o.
İnşallah diyorum.
İnşallah.
Ee, bizi kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ediyorum. İlerleyen zaman diliminde e, değinemediğimiz konulara da e, mutlaka değinmek isteriz.
Olur.
E, bu anlamda e, başka söyleyeceğimiz bir söz varsa.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun. İleriki günlerde geniş bir programla geniş geniş tartışırız diye düşünüyorum.
Tabii ki kesinlikle. E, evet değerli, çok teşekkürler.
Ee, teşekkür ediyorum sizlere.
Özellikle e, konuşurken aldığım cümlelerden Deprem Dairesi Başkanlığı. Bu anlamda gerek Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza gerek Yeşilyurt ve Battalgazi Merkez İlçe Başkanlıklarına büyük iş düşüyor. E, bir deprem e, dairesi başkanlığı belki de bütün sorunların çözümünün ilk adımı olacak e, diyoruz. Yine bununla beraber e, gerçekten Sayın Başkanımızın dediği üzere konferanslar e, dizisi, yani e, insanlara deprem bölgesinde yaşadığımızı, depremle iç içe olduğumuzu sürekli hatırlatmak gerekiyor. Ve bununla ilgili de birçok e, kaliteli ismi Malatya'ya getirerek e, Malatya'da e, sempozyum olarak veya konferans olarak güzel işler yapılabileceğini e, düşünüyoruz. E, deprem hayatımızın artık bir parçası ve bunu bilerek e, bununla beraber yaşamamız gerekiyor. Bu anlamda e, Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Erkan Özgür'e bizi kırmayıp buraya kadar geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda kendisini tekrar ağırlamak istiyoruz tabii ki. E, yeni bir programda sizle tekrar bir araya gelinceye değin hoş kalın, hoşça kalın diyorum.